Çuf çuf kalkıyor.
Çuf çuf kalkıyor.
Ne kalkıyor? Tabii ki de Oyun Ekspresi.
Uçak. Çat.
Oyun Ekspresi'ne hoş geldiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün e, tekrardan Donkey Kong Country Tropical Freeze'e devam ediyoruz. Sesini de açayım.
Evet.
Bakın bak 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 baba nasıl yuvarlanıyor.
Hmm.
Dixie Kong'la yapmaya karar verdim.
Ha, okey.
Bak yıldız işareti var.
Tamam.
Burada. Benim arkamda bir şey yok değil mi? Evet. Yes. Heh. Bakalım.
Hı hı. Inventory demek envanter.
Boss Big Top Bob. Boss var işte, o yıldız olunca boss olmuş oluyor.
Hı hı.
Aa, sinek kuşu muydu o? Yok, sinek kuşunun ayağı yok.
Değiştirecek misin onu?
Bilmem, değiştireyim mi?
Bilmem.
Yok, değiştirmeyeyim. Heh, bak.
Hmm. Zıpçık var ha.
Uuu.
Oo. Şey, boss.
Uhu. Bob.
Boss mu?
Evet, boss.
Eyvah. Ne o?
Şarkısını da dinleyeceğim. Bak.
Ne ki bu? Oo. <laughs>
<laughs> Aa, gelin gel gel gel. Oo, bak saçını döndürdü. Şimdi dövüşeceğiz bununla. Şarkısını dinleyin. Al. Bakayım. Oo, ittiriyor. Ay.
Ha, dikkat etmen lazım ha.
Tamam.
Dur.
Ah, kalp. Oo. Aa. Bak.
Oo, deniz yıldızı. Şey, pardon, kestanesi.
Yok, hayır. Deniz kestanesi.
Ona değmemen lazım sanki, değil mi? Deniz kestanesine çünkü nasıl yapacaksın ki onu?
Evet. Kalp alayım.
Ha, o gidiyor kendisi. Dikkat.
Allah. Vurdu. Sesini, şarkısını dinle. Benimle boy ölçüşemezsin. Bunu yapamıyoruz. Altından geçmemiz lazım.
Öyle mi?
İstersen deneyim diyeceğim de yok.
Ha, yuvarlarken olmuyor.
Oha! Al.
Oo, bunlar nereden geldi öyle ya? Aman.
Al, al.
Ama bu dikkat et, dikkat et.
Al. Al.
Dikkat et Fatih.
Uf.
Geldi yine.
Al, ay.
Gitti.
Dixie Kong giderse benimle boy ölçüşemezsin. Bu.
Yuvarlana yuvarlana gidiyor.
Bu var. Ne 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 ne?
Dikkat.
Ama
Ben D C Kong'la burayı tamamlayabilir miyim baba?
tabii. Bence tamamlayabilirsin. Dikkat et.
Ölüp gidelim o zaman. Ölelim önce bir baba. Bak tek.
Niye ki?
Neyse ya da ölmeyeyim. Dur. Hayır. Hayır. Al sana. Ay.
Çok iyi. Çok iyi.
Para aldım. Aa.
O ne yapıyor? Balık.
Halı balığı.
Aa, halı balığı mı?
Evet, halı balığı işte. Al.
Yavaş dikkat et.
Al.
Ha.
Gitti denize.
Morardı şimdi ha.
Evet.
Oh. Dikkat dikkat dikkat.
Ha, olmuyor.
O, öyle yapabilir misin ki?
Yok, olmuyormuş.
Yapamazsın. Canın gitti, dikkat et. Bence sabırlı ol. Hemen saldırma.
Hop aldım. Hop. Ah.
Mükemmel.
Gönderdim onu.
Dağıttın onu.
<laughs> Results. Results.
Results.
Uf, yirmi üç tane.
Sonuçlar.
World clear diyor. Music unclear. New figurines in shop.
Music unlocked.
Ne, ne demek?
Hı?
New figurines in shop.
Figurines in shop.
Ha, bu bunun
Ha, yeni yeni figürler veya yeni şekiller gelmiş.
ha bunun oyuncağı var. Bunun oyuncağı çıkmış herhalde, öyle bir şey.
Hmm. Tamam.
Last Night. Bak.
Hı hı.
Tamamladık.
Hı.
Bak, bir şey geldi. Bu gönderiyor. Buraya geldik. Yeni ada.
Hmm.
Baykuşlar Adası. Deneyelim mi? Hadi deneyelim. Olur mu?
Tamam.
Ne diyor? Windmill Hills. Yani şey, ne demekti o? Yel değirmeni e, çiç, Hill tepeleri, yer değirmeni tepeleri.
Değirmen. Hı hı. Hill. Yes.
Oo, bak bak bak. <laughs> Uf uf uf.
Hı hı.
Bundan ateş atan domuz var burada baba.
Hmm.
Ha, buraya nasıl gireceğiz? Ha, sinsiliğim bana yaramaz. Nıt tıt tıt tıt. Ne ne ne. Böyle de giremiyoruz. Ha, yine gelmiş. Dur. Hop. Aa, süzülüyor. Ay. Ah, Pixie.
Ha, dikkat.
Ha, bunlar bir kere dokunduktan sonra gidiyor bu arada.
Hmm.
Hop, şunu şöyle yaptık.
Ama dikkat et.
Evet. Ay, başaracağız.
Yukarı çıkman lazım. Tamam, kal öyle. Yukarı çıkacaksın. Orada şey var. Puzzle var sanki.
Biliyorum.
Var mıydı?
Var mıydı? Yok.
Balon var.
Balon.
Onu al.
Ya düşecekmişim.
Bekle işte. Ve
Balon almama gerek yok ya. Zaten yine aldık bir tane. Balonları çok sevmedim. Hani çok balonumuz var zaten. Bak büyük. Of, kaç tane vuracağım ya ben buna.
aha.
Ah. Ah, penguenler. Ah. Ah. Ah.
Hı hı.
Ah. Puzzle.
Checkpoint.
Oo, bak. Hop. Ay.
Hmm. Sakin.
Tamam, buradaki bütün muzları da toplarsam.
Sakin.
Ay. Heh. Oo. Hop. Burada kesin puzzle var.
Bu da çok hızlı dönüyor ha.
Evet vallahi. Oh.
O niye öyle yapıyorsun yani o zaman?
Raku. Kalp aldım.
Yukarıda ama şey var.
Gerek yok ona. Ah, gönderdim bak.
Hmm.
Oo, değişikmiş. Dur, hangisini alacağım şimdi?
Balonlu şey aynı hizaya gelince onları alacaksın aslında.
Ha. Biraz değişikmiş.
Hı hı.
Ah. Aman. Balon için miydi? Hepsi balon için miydi ya? O kadar uğraşırdı. <laughs> Vurdu böyle kaldı. Heh. Ya balon istemiyorum artık, gönderme. Balon göndermeyi yasaklasak mı? E ne alıp atacağım ben? Aa, dur. O zaman biz dedik kanka devam edelim. Hop.
Hmm.
Hop. Hop. Hop.
Hah. E bu, bu, heh. Hop. Aa! Tam üstüne oturdum.
Ha. Yuvarlanman lazım sanki değil mi ona?
Onlar da başa dikenli olanlar da yuvarlanmam lazım. Aa! Ah! Ya yeter ya. Heh. Aa, buraya zıplatıyor. Hop. Wow, wow, wow. Oo, penguen de zıplıyor. Al. Neyse almıyorum, gerek yok. Burada bir şey var. Heh. Bakalım bu nasılmış. Yine atmalı. Bana bunu yapma ya. Hop. Allah ben atıyorum işte. Ay. Yapamıyorum, yok. Olmuyor arkadaş. Patladı.
Olsun.
Niye hepsi patladı ya? Korkutuyorlar beni ha. Ya ama çok zor ya. Oh, dur. Yok olmadı. Ah dur, bu teleferik. Aa baba teleferik varmış.
Güzelmiş. Muz almayacak mısın?
Yok onlar sonra balon veriyor. Ben balon istemiyorum. Hop hop hop. Ah. E, nereye gidiyoruz? Evet. Ay ya. Kon. Konuk gibi. Ha bunları galiba böyle mi yapıyor? Ha.
Bayağı büyük bir puzzle çıktı ha.
Evet, dördüncü puzzle'ımızı da aldık. Aslında beşinci ama. Ay ay aman.
Hı.
Bunlar yıkılıyor.
Onlar da yıkılıyordur. Gitmen lazım.
Ay. İyi, en azından balonlarımız gidiyor. Sevindim bunu, bu işe.
Tekrar almamıza gerek yok. Hayır. Biraz dikkatsizim. Hop. Aslında gerek yok. Yine de şey olur. Ah. Bu sefer yapamam. Bay bay. Ay ay ay. Ah.
Oo. Atlaman lazım artık.
Evet, bakayım bir şey verir mi diye hepsini şey yaparsam diye baktım. Ah. Hayır. O kadar da değil. Oho. Oh, oh, vay.
Hmm.
Ya nasıl ya? Ben nerede? Ha. Aldım. <laughs> Altıncı şeyimizi de aldım.
Çok gerçekten iyi yapmışlar.
Hop.
Niye öyle yapıyorsun?
E, öyle yaptı ya çünkü.
He.
Result, result. iki, üç, dört. Bak bu sefer de başka bir şey.
Hmm.
Ağacı tamamlamamız lazım.
Güzel.
Autumn Heights ne demek?
Autumn Heights. Yani sonbahar yükseklikleri diyor aslında.
Sonbahar ne?
Heights.
Bakayım. Bak. Adadan buraya da gelebiliyoruz. Bak attı.
Hı hı.
Bak. Uçak da burada.
Ha.
Hı. Heh. Evet. E, nerede kalmış? Heh, e, bak. Şurada en yüksekte boss var. Şurada da bizim marketçi abi, marketçi abi.
Hı.
Burada kaldık. Ne diyor? Mountain, e, Mountain Mania. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Herkese görüşmek üzere.